Üzerinde kaza orucu bulunan bir kimse kaza orucuna niyet ettiği zaman da nafile oruç sevabı da alır mı? Kıymetli kardeşlerim, şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz Şevval ayı oruç tutma açısından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de teşvik etmiş olduğu bir aydır. Ki bu ayda 6 gün kim oruç tutacak olursa sanki, yani Ramazan üzerine 6 gün daha ekleyecek olursa sanki tüm senesini oruçlu gibi geçirmiş buyurmaktadır. Peki hocam, benim üzerime Ramazan'dan kaza var. Veyahut da önceki Ramazanlardan kaza var. Ben şu an bu ay içerisinde o kazaya niyet ederek hem kazam üzerinden düşürüp de hem de nafilenin sevabına erişebilir miyim? Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu ifade edelim. Bir oruçta veya bir ibadette iki niyet olmaz. Yani hem kaza hem de nafileye niyet edecek olursak burada bu orucu kaza orucu olarak kabul edilmesi mümkün değildir. Çünkü hem niyet hususunda bir tayin bulunmadığından dolayı mutlak nafile olarak kabul edilecektir. O yüzden hangi orucu tutacağımızı bir netleştirmeliyiz. Peki hocam, ben kaza tutuyorum. Peki hocam, bu kazayı tutarken Şevval'in sevabından da istifade edebilir miyim? Kıymetli kardeşim, bu noktada açıkça bir ibare, yani siz kazayı tuttuğunuz zaman da aynı zamanda da nafile olan bir orucun sevabına nail olursunuz şeklinde bir ifade bulunmamaktadır. Fakat mezhebimizin içerisinde incelenen konulara bakmış olduğumuz zaman da, getirilen örneklere, yapılan izahlara bakmış olduğumuz zaman da bunun bu şekilde olmasının mümkün olmadığı bizim karşımıza çıkmaktadır. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nafile hususundaki teşvikleri üzerimizde olan, vacip olan ibadetlerin ziyadesi ve tetimmesi olarak sunulmuştur. Yani nafile bir ibadet farzlardaki noksanlıkları telafi edici bir ibadet olarak bize anlatılmıştır. Bu ise bu orucun, bu ibadetin daha doğrusu, ki bu namazda da vardır. Bu ibadetin vacip olan, yani üzerinizde bir borç olarak bulunan ibadetten başka bir şey olmasını gerektirmektedir. Artı yine mezhebimizin içerisinde bir insanın kaza borcu varken nafile bir oruç tutabilir mi? El cevap tutulabileceği ifade edilmiştir. Dolayısıyla fukahamız yani nafile oruç tutulacağına şu izahı yaparlardı eğer böyle bir durum olsa. Ya kardeşim, nafile bir oruç tutacağına sen kazanı tut, zaten nafileye de ulaşırsın. Nafilenin sevabını da alırsın şeklinde bir izah yaparlar. Halbuki böyle bir izah yok. Yapılan bu izahlarda evet, kaza üzerinizde bir borç olarak bulunsa da yine nafile orucun tutabileceğinizi bize açıkça göstermiştir. Yine oruç bahsi meselesinde diyelim ki farklı konularda veyahut da namaz meselelerinde hep üzerinde kaza olarak bulundukları halde nafilenin yapılabileceğine ve bu noktada izahlar yapılmıştır. Eğer iddia edildiği gibi ben kazamı yapmakla beraber nafile sevabına da erişirim şeklinde bir anlayış olsaydı o zaman fukaha bize şunu derdi. Kardeşim, burada niye böyle bir detaya girelim, tartışmaya girelim ki? Zaten kazasını tutan bir insan o günün sevabına da nail olmuştur. Diyelim ki pazartesi, perşembe orucu tutan bir kimse o gün kazasını tutsun, o günün sevabına da nail olsun şeklinde izah yaparlar. Halbuki böyle bir izah söz konusu değil ki Nafilenin mefhumunu da düşündüğümüz zaman da aslında böyle bir şeyden bahsetmek de pek mümkün olmamaktadır. Peki aklımız veya karşımıza veya bize soru olarak şu yönlendirilebilir. İyi de hocam kitaplarda şu var. Bir kimse işte diyelim ki mescide girdiği zaman tahiyyetül mescid namazı kılması sünnet, müstahaptır. Veyahut da abdest aldığı zaman da abdest şükür namazı kılması sünnet, müstahaptır. Bir insan abdest şükür namazı değil de hemen akabinde diyelim ki başka bir namaz kılsa o da abdest şükür namazı yerine geçer şeklinde izahlar var. Dolayısıyla bu aslında kılmış olduğumuz ibadetin nafilenin yerine de aynı zamanda geçtiğinin bir göstergesi değil midir? Değildir arkadaşlar. Neden değildir? Çünkü bakın abdest şükür namazında müstahap olan abdestten sonra namaz kılmaktır. İlla da o iki rekat namazı kılmak değil, mutlak bir namaz kılmaktır. Bu ister kaza kılın, ister herhangi bir namazın sünnetini kılın, isterse vacip olan bir namaz kılın. Önemli olan abdestin akabinde bir namazın kılınmasıdır. Dolayısıyla onun meşruiyeti, o ibadetin ortaya konulması başka bir mefhumdur. Artı tahiyyetül mescid. Mesela hocam bir insan mescide girdiği zaman tahiyyetül mescid kılması müstahaptır. Evet. Peki diyelim ki girdiği zaman da vakit namazı hani başlamış. Diyelim ki insanlar öğlen namazının sünnetini kılıyor. Ben de kıldığım zaman da aynı zamanda tahiyyetül mescid kılmış gibi kabul ediliyorum. Evet, bu kitaplarda bu izah var. Ama tahiyyetül mescid namazında da aynı şekilde matlup olan girildiği zaman da mescidi selamlamaktır. Yani bir insan bir mescide girdiği zaman da zaten tahiyyetül mescidin manası budur. Bir insan bir mescide girdiği zaman da tahiyyetül mescid, mescidi selamlaması gerekir. Mescidi selamlamak da nasıl olacaktır? Namaz da olacaktır. Dolayısıyla siz girdiğiniz zaman da namaza durulmuşsa siz de o namazı kıldığınız zaman da mescid selamlanmış olacaktır. Bu nedenle evet o kıldığınız namazda belki tahiyyetül mescid namazını yerine getirmiş olursunuz. Ama bunu başka noktalara kıyaslamak mümkün değil. Mesela şevval orucuna bunu nasıl kıyaslayabiliriz? Yani şevval orucunda istenen, bakın kim Ramazan'ı tutup üzerine 6 gün eklerse, yani başka bir mefhum var, başka bir ziyadelik, talep edilen orada eklentidir, ekstra olarak yapılmasıdır. Veyahut da pazartesi, perşembe orada talep edilen o günü nafile olarak geçirilmesidir. Yoksa üzerinde kazayı o güne denk getirdiğin zaman da yapılması değil. Çünkü matlup ekstra olarak ziyadeten Allah'a bir ibadetin yapılmasıdır. O yüzden bu örnekleri genele çevirmek doğru bir anlayış olmayacaktır. Bu konuya lütfen dikkat edin. Eğer üzerinizde kaza varsa kazalarınızı tutun. Ama tutmuş olduğunuz o kazayla nafile olan bir ibadetin sevabına mutlak olarak ulaşamazsınız. İşte bu şevval orucunda tutmuş olduğunuz kazanızla şevval orucunun nafile sevabına ulaşamazsınız. Şevvali artı olarak tutmanız gerekecektir.